Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir video çekiyoruz. Ee, bu videomuzda bir önceki videoda freestyle, basketbol freestyle videosunda size söz vermiştim. Bu arada o videoya buradan ulaşabilirsiniz. Şurada bakın, şurada. Evet. Burada mıydı? Hayır, burada. Neyse işte bir yerde sağdan soldan bir yerde bulabilirsiniz. Ee, size bir tane şeker vereceğimi söylemiştim. iki bin on model bir çilekli şeker. Ama ben bir tane daha e, şeker ekledim. Çünkü takipçilerimi çok seviyorum yani arkadaşlar. Anlatamam. Bu yüzden sizi çok sevdiğim için bir tane like bekliyorum arkadaşlar. iki saniyenizi ayırıp şuradan like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şuradan bakın, şuradan altta orada bir yerde. Ee, şimdi ortamı göstereyim size biraz. Seyircilerimiz var. Aslında <laughs> seyircimiz ilk kurayı o çekecek. Tamam hadi hadi ya. İlk kurayı o çekecek ve sahneye Yusuf Koç'a alıyoruz. Çok mutlu oldu. Az önceki videodan üzdük onu. Birkaç tane deneme yaptık. Üzdük, biz de ağlamasın diye getirdik. Hadi çek. Bu arada şimdi çektiğine bunu vereceğiz. Bir, bir tanesini ver. <laughs> Üç tane. <laughs> Dört, dört tane almışsın. Ver.
Benim.
Ver onu da, tamam. Aç.
Oo, içinden çıktık da çıkıyor.
<laughs> Beş tane.
<laughs>
Kim?
Ali Anıl Doğru.
Anıl Doğru. <laughs> Kameramanımız. Kameramanımız Anıl Doğru'ya çıktı.
Şekerini hediye ediyoruz.
Bekle lan.
Ben çektim.
Ee, göstereyim size. İlk talihlimiz Anıl Doğru. Onu sen verebilirsin.
Bu şeker onun. Ben ona takdim ediyorum. Ben yiyeyim bunu.
Tüm kağıtları düşürdüm ha. Tut şunu. Tamam, aldığını gördük.
Tut şunu. Al çek.
Şimdi e, bunun şansını açıklayacağım. Hemen dahi e, <laughs> yazık o da çekmek istiyor.
Evet, açıklayacağız arkadaşlar.
Kanal sahibi olduğum için benim çekmem lazım, üzgünüm.
Videoyu bozuyorsun.
Ha?
Videoyu bozuyorsun.
Evet, açıyorum arkadaşlar ikinci talihlimizi. Kim çıktı biliyor musunuz? Gözüküyor. Bunu. Evet, ikinci talihlimiz, talih son, tahlil sonucunu açıklıyorum arkadaşlar. Ve kazanan kişi, hiç internete arattınız mı? Trivago. Trivago tam size göre. Ve talihli Aleyna Dönmez.
Ben kebap.
Ve bunu kazanan kişi, gördüğünüz gibi yazım harika, Aleyna Dönmez. Ee, kimse yani kazanmamış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz iki bin on model çilekli şekerimizi Aleyna Dönmez'i takdim edeceğiz. Şu anda e, yanımızda olamadığı için veremiyoruz. Ama kesinlikle vereceğim. Siz içinize şıkın, <laughs> sıkıntı düşmesin. Şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tür videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çekilişli video istiyorsanız yine e, abone olmayı unutmayınız.
Seyircilerimiz var, seyircilerimiz var.
Seyirciler var, bak bak. Teşekkürler.
Siz de abone olun. Siz de abone olun. Sen de ol Seval yenge.
Seval değil mi?
Ha Gönül yenge sen de ol. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bay bay.